Sosyal medyada o bitmek bilmeyen akış içinde hani sürekli bir şeyler kaçırıyorum hissi e, sana da oluyor mu? İşte ilginç bir durum var. Kaynaklarımız diyor ki iki bin yirmi beşte işler değişebilir. Hatta belki de tam tersi bir yöne gidiyoruz. Yavaş içerik yani slow content diye bir akım var. Asıl şaşırtıcı olansa kaynakların işaret ettiğine göre bilinçli olarak yavaşlamak aslında görünürlüğünü arttırabilirmiş. Kulağa biraz ters geliyor ama e, durumu bir anlamaya çalışalım.
Kesinlikle, kesinlikle bu aslında hepimizin az ya da çok hissettiği o dijital yorgunluğa, bilgi bombardımanına bir tepki gibi yani. Maske Medya'nın blog yazısı bunu çok güzel özetliyor. iki bin yirmi beşin en güçlü trendlerinden biri olarak az, öz ve derin diyor. Kolum makalesi de altını çiziyor. İnsanlar artık o hızlı tüketilen anlık içerikler yerine daha anlamlı, üzerinde düşünülmüş, e, daha kalıcı şeyler arıyor sanki.
Hmm, anladım. O zaman bu derinlemesine sohbetimizde görevimiz belli gibi. Senin için incelediğimiz Maske Medya, Nancy Casanova ve Column makaleleri ışığında bu yavaş içerik akımını ve getirdiği değişimleri bir çözmeye çalışalım. Bunun senin için, yani ister içerik üret, ister sadece tüket, ne anlama geldiğini biraz daha netleştirelim. Peki tamam, bu yavaş içerik tam olarak ne demek oluyor? Şu alıştığımız hızlı içerik anlayışından temel farkı nedir?
Ya şimdi geleneksel model, Kolum makalesinin de dediği gibi sürekli bir şeyler yayınlama, işte trendleri kaçırmama, hep görünür olma baskısı üzerine kuruluydu, değil mi? Ancak bu model artık biraz şey, yorgunluk belirtileri gösteriyor gibi. Hatta Column'un aktardığı bir open text araştırması var. Kullanıcıların yüzde sekseni bilgi yüklemesi yaşıyormuş.
yüzde seksen mi? Oo, çok yüksek.
Evet. Ve Social Insider verileri de mesela Instagram gibi yerlerde organik erişimin iki bin yirmi dörtte yüzde on sekiz düştüğünü gösteriyor. İşte yavaş içerik tam tersini öneriyor. Daha seyrek paylaşım yap, tamam ama paylaştığın her şey çok daha kaliteli olsun, daha derinlemesine araştırılmış, zamana direnecek türden olsun. Yani olay nicelikten niteliğe kayıyor.
Ama bu kulağa biraz riskli gelmiyor mu? Yani daha az içerikle sürekli yenilik bekleyen algoritmalara karşı nasıl ayakta kalacaksın ki? Görünürlüğü kaybetme tehlikesi yok mu orada?
İşte işin ilginç yanı e, tam da burada başlıyor aslında. Bu yaklaşımın daha etkili olmasının birkaç sebebi var. Birincisi, nadir bulunan değerli şeyler gibi düşün. Kaliteli içerik de daha çok dikkat çekiyor ve Kalın makalesinin dediği gibi gönderi başına daha yüksek etkileşim alabiliyor.
Hmm, mantıklı. Az ama dikkat çekici.
Aynen. İkincisi, özenle hazırlanan bir içeriğin raf ömrü çok daha uzun oluyor. Yani aylar, hatta belki yıllar sonra bile değerini koruyabiliyor. Nancy Casanova da Orbit Media araştırmasına dayanarak diyor ki, hazırlanması daha uzun süren içerikler daha güçlü sonuçlar veriyor.
Anladım.
Son olarak da bu yaklaşım güven ve otorite inşa ediyor. İnsanlar senin paylaştığın şeye emek verdiğini, hani rastgele bir şey olmadığını anlıyor. Yani paradoks şu, az ama öz içerik uzun vadede aslında daha fazla etki yaratabiliyor gibi duruyor.
Hmm, anlaşıldı. Yani az ama vurucu olmak. Peki pratikte nasıl uygulanacak bu? Sadece az paylaş demek yeterli mi yani? Stratejisi ne bunun?
Elbette değil, strateji şart. Üç anahtar kelime öne çıkıyor gibi: derinlik, yeniden kullanım, hani repurposing deniyor ya, ve akıllı dağıtım. Derinlik derken şunu kastediyorum: yüzeysel güncellemeler yerine gerçekten araştırılmış, özgün bir bakış açısı sunan, belki okuyucunun bir sorununa çözüm getiren içeriklere odaklanmak. Nancy Casanova buna iyi araştırılmış içerik diyor.
Yani mesele sadece az yapmak değil, o azın gerçekten doyurucu ve değerli olması. Sadece frekansı düşürmek yetmiyor anlaşılan.
Aynen öyle, tam üstüne bastın. İkinci nokta yeniden kullanım. Tek bir güçlü, derinlemesine içeriği, mesela kapsamlı bir blog yazısı, bir video ya da işte bu sohbetimiz gibi bir kaynak düşün bunu, alıp farklı formatlara dönüştürmek. Kısa sosyal medya paylaşımları olabilir, belki bir infografik, bir e-mail bülteni konusu. Nancy Casanova diyor ki, bir ana içerikten en az altı farklı parça çıkarılabilir.
Aa, bu da o sürekli yeni ne üreteceğim baskısını epey azaltıyor demek ki. Tek bir çabayla daha geniş bir alana yayılmak mümkün oluyor. Akıllıca.
Kesinlikle iş yükünü de dengeliyor. Üçüncüsü ise dağıtım. İçeriği yaratmak kadar onu doğru kitleye ulaştırmak da hayati. Sadece organik erişime bel bağlamak yerine Callum'un da önerdiği gibi işte ücretli tanıtımlar, işbirlikleri veya farklı platformları kullanarak içeriğin ömrünü ve erişimini uzatmak gerekiyor. Nancy Casanova da diyor ki içeriği oluşturmaya harcadığın süre kadar onu dağıtmaya da zaman ayırmalısın.
Peki, Maske Medya'nın bahsettiği diğer iki bin yirmi beş trendleri vardı. Bunlarla bir ilişkisi var mı bu yavaşlama ve derinleşme arzusunun?
Derinleşme isteği, Maske Medya'nın işaret ettiği diğer trendlerle, hani yerel üreticilerle yapılan etik işbirlikleri veya doğallığı, samimiyeti öne çıkaran mikro estetik, yani arka bahçeye, öze dönüş gibi aynı temel motivasyonu paylaşıyor aslında. Hepsi daha gerçek, daha insani ve daha anlamlı bir sosyal medya deneyimine duyulan bir özlemi yansıtıyor sanki.
O zaman özetlersek kaynaklarımız bize iki bin yirmi beş sosyal medya sahnesinin daha sakin ama daha derin sulara doğru yol aldığını gösteriyor gibi.
Yani gürültü çıkarmak yerine anlamlı sohbetler kurmak ve gerçek değer sunmak ön plana çıkıyor.
Kesinlikle ve bu sadece geçici bir trend değil gibi duruyor. Daha çok kullanıcı davranışındaki ve beklentilerindeki temel bir değişime işaret ediyor olabilir. İçeriğin kalitesi, anlatımın samimiyeti ve gerçekten insana dokunan hikayeler, hani o yüzeyselliğin giderek daha az prim yaptığı bu yeni dönemde her zamankinden daha kritik olacak gibi.
Peki, dinleyen sen tüm bu bilgileri nasıl değerlendirebilirsin? Belki içerik üretiyorsun, belki sadece sosyal medyada vakit geçiriyorsun. Her iki durumda da bu değişim dijital dünyayla olan ilişkini yeniden düşünmeni sağlayabilir. Nitelik yerine niteliğe odaklanmak senin için kişisel olarak ne ifade ediyor acaba?
Ve zihninde şöyle bir dönmesi için son bir düşünce bırakalım. Nancy Casanova'nın da işaret ettiği gibi, algoritmaların hem tutarlılığı hem de değeri ödüllendirildiği varsayılırsa, acaba her gün belki biraz aceleye delmiş, yüzeysel bir şeyler paylaşmaktansa, haftada sadece bir tane, gerçekten derinlemesine araştırılmış, özenle hazırlanmış ve farklı formatlarda akıllıca yeniden sunulmuş değerli bir içerik üretmek, uzun vadede aslında çok daha etkili ve sürdürülebilir bir strateji olabilir mi? Üzerine düşünmeye değer bence.